Camiye sürekli gelen bir genç vardır. Beş vakit camiye gelip, mescide gelip, camide, mescitte namazını kılan bir genç. Bir gün müminlerin emiri olan Hazreti Ömer bu gencin camiye gelmediğini görür. Camiye gelmediğini görünce yanındakilere sorar. Hani bir genç vardı, camiye hep itina ile gelirdi, özveriyle gelirdi. Onu niye göremiyorum deyince yanındakiler derler ki, ey müminlerin emiri, o genç vefat etti, onu dün defnettik derler. Hazreti Ömer der ki nasıl vefat etti? Niye bana haber vermediniz? Ben mutlaka onun cenaze namazında bulunmak isterdim diye çıkışır. Arkadaşlarından birisi Hazreti Ömer'in yanına gelir, gelir ve nasıl vefat ettiğini şöyle anlatır. Der ki ey müminlerin emiri, bu genç benim arkadaşımdı. Çok yakın, çok samimi arkadaşımdı. Aynı zamanda da komşumdu. Beraber yan yana yaşıyorduk. Bir gün ben camiye gelmediğini görünce namazdan sonra evine git. Kapısını çaldım, içeriden seslendi. Evde yalnız yaşıyordu. İçeriden seslendi. Ben kapıdan içeri girdim gel dediğinde. Baktım içeride oturmuş, yerde uzanmış, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Dedim ki ne oldu? Seni bu hale sevk eden nedir dedim. Onunla biz camiye gelirken de ben de biliyorum.